Şu sevimli kızlı kediyi görüyor musunuz? Tabii, o ne kadar tatlı. Onun en güzel resmini çizen arkadaş onu alacak. Yerinizde olsam acele ederdim. Çünkü şu tatlı şeyi hemen almak isterdim. Ee, tamam, ne yapsam acaba? Doğru. Daha önce hiç sıvı şekerle çizmemiştim. Umarım başarabilirim. Evet, şekerle çizmek çok zor. Ama sanırım bunu başarıyorum. <laughs> Evet, aynen başarıyorsun. Ama hayır, en güzel şeyi ben yapacağım. Ama önce biraz tadına bakacağım. Çok lezzetli. Evet, ekşi ama yine de güzel. Daha fazla istiyorum. Hmm. Tüm şekeri böyle yiyeceksin. Gerçi o gerçekten ekşi. Ama ben yemeyeceğim. Çünkü onunla güzel bir resim yapacağım. Ne? Bu böyle çizilemez. Hı, aynen sen öyle düşün. Baksana, bu yazıdan güzel ve tatlı bir kedicik çizdim. Vay canına, böyle bir şey mümkün olduğunu bilmiyordum. Çocuklar, bazılarınız çok şanslı olacak. Zaman doldu ve bu kediciyi kim alacak? Hadi görelim. E, nasıl şaheserim? Ah, bakma buna, korkunç bir şey. Ya hayır. Peki benimki? Tamamen farklı bir konu. Hiçbir şey yok orada, şaka mı yapıyorsun? Ah, işte bu kedicik. Nasıl? Böyle bir arkadaş ister misin? Aa, evet, bu bebeği bana mı veriyorsunuz? Teşekkürler. Ne kadar havalı bir şey. Onu tüm gün böyle saklamak isterim elimde. Eminim şimdi beni çok sevecek. Oy, ne kadar havalı senin tatlı şey. Hayır, verin bana. Çocuklar, bu sefer içinizden birine bu pahalı bir hediye vereceğiz. Yeni bir iPhone. İşte kutunun içinde. Acele edin, zaman başladı. Yeni bir iPhone çok iyi olur. Ve ilginç bir çizim yöntemi görüyorum. Görünüşe göre bu tekniğe grileştirme deniyor. Ben küçükken daha önce böyle resim yapmıştım. Ama bu çok uzun zaman önceydi. Hmm, hayal kırıldı. Şimdi ne yapacağım? Başka bir şey düşünmeliyiz. Tabii ya. Belki cebimde uygun bir şeyler vardır. Evet, bazen ceplerimi temizlemem gerekiyor. Neyse, bu ne ya? Çöp hepsi. Vay canına, işte bu tam gereken bozuk para. Hmm, evet, iyi yapıyor. İyi iş çıkarıyorum. Güzel olması gerekiyor.
Tadam! Her şey hazır. Jill, sen neye bakıyorsun? İşini yap. Tamamdır. Ben mükemmel resim yapıyorum. Neden bunu bir iğneyle yapmaya çalışıyorum? Tamamdır, hazır. Neredeyse tam olarak aynısı.
Okay.
Aslında ilk bakışta göründüğü kadar kolay iş değil. Evet, itiraf etmeliyim ki normal bir şey çizemedim. Ama bu şekilde saçma sapan şeyler oluyor ya.
Uh-oh.
Ee, saçmalık ya da saçmalık değil ama zaman bitti. Önemli değil. Şimdi göstermelisiniz.
Okay.
Tamamdır, böyle bir şey yaptım. Anne, üzgünüm ama bu gerçekten kötü bir şey. <laughs> Evet, aynen. Şimdi durumu biraz düzeltelim. Ve değiştirdik. Hadi bakalım. Baksanıza nasıl? Hmm, fena değil. Çok iyi bence. Sende ne var? E, tamam, benimkine baksanıza. Nasıl olmuş? Hmm, yeterince uğraşmamışsın. Jill'inki daha iyi. Ne? Hayır, daha mı iyi? Değiştirmiş. Böyle bir şey olmamalı. Ha, aynen olmamalı. Ama şimdi yeni iPhone'um var. Bence her şey çok adil. Acaba rengi nasıl? Ne? iPhone mu bu? iPhone nerede?
What's the matter with
Ya saçmalıyorsunuz, bu ne? Ha, senin hak ettiğin de bu.
Really?
Bu sefer içinizden birine bu kocaman bebeği vereceğim. Ne? Oyuncak bebek mi? Aslında bu sıradan bir oyuncak değil. Bu güzel lezzetli pasta. Hadi zaman başlıyor. Daha önce hiç sakız ile resim yapmadım. Çok garip bir yol. Ama çok lezzetli sakız. Onun tadını çıkarabilirim. Hmm, mükemmel bir şey. Ah evet. Sakızların tadını çıkarmak gerçekten çok iyi bir şey. Ama tabii ki resmi de unutmamalıyız. Hmm, galiba böyle yapabilirim.
Okay.
Aa, evet, çok lezzetli sakız.
What?
Hmm, ama ne? Çiğnenmiş sakız kullanarak çok çeşitli desenler ayırt edebilirim. Ayrıca bu sevimli bebeğin çok güzel bir halinde yapabilirim. Vay canına. Anne'in gerçekten çok iyi işi var. Ee, siz ne düşünmüştünüz? Aa, hayır. Yapıştı gözlüklerim. Ne yapacağım şimdi? Ya benim suçum neydi? Bir şey göremiyorum şimdi.
Of ya, gülmeyin bana. Çok üzüldüm. Çocuklar, zaman doldu. Hadi resimleri gösterin. İşte bakın, çok uğraştım gerçekten. Hmm, aslında hayır, uğraşmışsın. Berbat bir resim olmuş. Jill, sen göster. İşte bu nasıl? Yani fena değil ama sıkıcı. Ted, sende ne var? İşte böyle. Kesinlikle hiçbir işe yaramaz. Aynen, hiç güzel değil. Ama en iyi resim mükemmel ve bende tam öyle mi? Evet, aynen. Herkesin içinden seninki en iyisi. Al bakalım. Yaşasın, sonunda kazandım. Tadına bakmak istiyorum. Tam da acıkmıştım. Hmm, leziz. Evet, aynen. Ama biz senin arkadaşınız. Hadi paylaş bizimle. Aa, Ted uyan. Geliyor. Bu turda biriniz çok farklı makyajlarla bir çantaya sahip olacak. Vay canına. Yine kızlar için bir hediye. Çantayı almak ister misiniz? O zaman çizin. Evet, işte bu. Ben kesinlikle kazanmalıyım. Ne? Makyajı çok seviyorum ve o benim olmalı. Tabii ya, çizim yapmak için orijinal bir yol buldum. Öncelikle boya kalemlerini rendeden geçireceğim. O zaman birkaç tane renkli bir tozlarım olacak. Bundan sonra onu çantanın taslağına yayıp boyayacağım. Bence bu harika bir resim olacak. Ve tabii ki hepsi bu kadar değil. Rendelenmiş tebeşir aynı bırakılmaz. Şimdi üzerine ütü koyacağım. Ne? Çok iyi bir fikir. Ama ben de bir şeyler düşündüm.
Oh my God.
Oo, evet, böyle kıracağım ve sonra suya atacağım. Ve onlar onun içinde eriyecek. İşte bu. Ve böylece boyamak çok kolay olacak. Şuna baksanıza. Bence çok güzel çıkıyor. Oh, en iyi senin yüzünden dikkatimi dağıttım ve her şeyi yaktım. Resmim mahvoldu. Yandın mı? Öyleyse şimdi çanta kesinlikle benim olacak. Aa! Hayır. Şimdi ne yapacağız? Makyaj aletlerini almak istiyordum ama. Tamam. Kim makyaj aletlerini almak istiyor? Önce eserlerinizi gösterin. Ee, bu leke de nedir Jill? Hayır, çantayı alamazsın.
You.
Oo, Annie, en azından biraz uğraşabilirdin. Çizimi neden bu kadar kötü yaptın? Aa, Ted, bravo sana.
Hepsinden en güzel resmi sen yapmışsın. Tebrikler. Şimdi makyaj seti senin. Ne, benim mi? Ama ben bilerek yapmadım. Bana ne, sen kazanıyorsun. Aman tanrım, şununla ne yapacağım? Belki bana makyaj yapabilirsin. Hayır, ona değil, bana yap. Hmm, tabii. Benim bir fikrim var. Kızlar hazır olun. Şimdi sizi gerçek kızlar yapacağım. Çok güzel olacaksınız. Yüzde yüz. Tadam. He, çok güzel. Kendinizi tanıyamayacaksınız. <laughs> Kendini görmeliydin. Aman tanrım, bu ne? Palyaçoya benziyorum. Ne? Ben nasılım o zaman? Ay korkunç. Ne yaptın sen? Ah, neden hemen küstünüz? Çok komiksiniz. Umarım kahramanlarımız ilk test için hazırlar. Britney çatalla yemek zorunda kalacak. Önemli olan çorba almamasıdır. Nancy'nin kaşığı var. Bu arada ayna olarak da kullanabilir. Vay canına, peki bu sevimli deniz aygırı en ve çubuklarla yemek yemesi gerekiyor. Artık kızların ne alacağını öğrenmek istiyorum. Vay be, bu ne, kola mı? Kim kola içmeyi sevmez ki? Ama bu şanssızlık çatalla nasıl içebilir ki? Herhangi bir fikri olan var mı Britney? Hmm. Hey, dikkat et. Böylece tüm kola dökülebilir. Aa, çatalla kola içmek kolay bir iş değildir. Ay hayır, görünüşe göre Britney'nin parmağı sıkışmış. Burada yardım olmadan yapamaz. Yazık kız. İşte bu, <laughs> oley, parmağı çıktı. Sanırım parmağında biraz kola kalmış. Ama bu hiç kurallara göre değil. Üzgünüm Britney, başka bir yol bulmak zorunda kalacaksın. Tabii ya, çatal kola şişesine sığmaz. Ancak diğer tarafıyla yaparsanız bu tamamen farklı bir konu. Evet, işte bu arzulanan bir damla. Tabii ki bu yöntem çok zaman alacak ama Britney bir şekilde görevle başa çıktı. Hey, dikkatli olun. Kola şişesini gözle açmak en güvenli çözüm değildir. Şimdi en çubuklarıyla kolanın tadını çıkarmaya çalışacak. Evet, ne kadar lezzetli. Bu yöntem de hızlı değil ama yine de işe yarıyor. Hmm, asıl önemli olan yörüngeyi doğru bir şekilde hesaplamaktır. Evet, başardım. Şimdi bu şekilde kola döküyoruz. Evet, ne kadar lezzetli. Büyük annemin bana verdiği iksire benziyor. Sadece kola çok daha lezzetli.
Hey, hepsi bu kadar mı? Görünüşe göre herkesten önce ben başardım. Üzgünüm kızlar ama kaşık çubuklardan ve çataldan daha havalı. Ah, neredeyse işe yaradı. Ah, hayır olamaz. Ay, yeni kıyafetim, yüzüm. Ya bu ne berbat. Ay, döktüm ve kaybettim. Cidden mi? Biraz hayal gücünü göstermeye değer ve çatal, kaşık veya çubuk gibi basit eşyalar bile en sıra dışı amaçlar için kullanılabilir. Ne kadar güzel bir davul solu. Ama görünüşe göre biraz dikkatimizi dağıttık. Hadi yemeklerimizi açalım. Vay be, ne kadar lezzetli noodle. Onun ne kadar güzel bir kokusu var. Aha, kızların zaten ağzı sulandı. Britney tüm noodle'ını çatalın üzerine topladı. Ne kadar büyük bir noodle yığını, vay be. Ama şimdi bunu nasıl yiyecek? Vay canına. Evet, aç bir insanla lezzetli noodle'ın arasında engel mengel yoktur. Britney bütün bir paket noodle'ı çok hızlı bir şekilde bitirdi. Dikkat et, bu noodle oldukça acı. Evet, çubuklarımla bu noodle ile kolayca başa çıkabilirim. Oh, ne kadar iştah açıcı. Hmm, evet, nefis. Acı tıpkı sevdiğim gibi. İşte böyle, biraz daha. Aa, görünüşe göre hepsi bu kadar. Pekala Nancy, senin sıran. Hmm, tamam, şimdi deneyelim. Biraz noodle, biraz daha noodle. Ya biraz daha, biraz noodle alıyorum. Ya cidden mi? Of, bu sefer şans benim tarafımda değil. Burgerler, vay be, kim burgerleri sevmez ki? Ama kaşıkla burger yemek zor bir iş. Şimdi Nancy'nin onunla nasıl başa çıkacağını göreceğiz. Görünüşe göre Nancy burgeri kaşıkla bıçak gibi kesebilmiş. Burgerin ilk kaşığı ağzına uçuyor. Nefis. Aferin Nancy. Hadi deneyelim. Çörekle başlayacağım. Hmm, harika. Şimdi marul, domates. Hmm, ne kadar sulu. Ve sonunda en lezzetli olanı. Evet. Britney de görevi yerine getirdi. En'in sırası. Evet, çubuklar ve burger en iyi kombinasyon değil. Diğer kızlar burgerlerin tadını çıkarırken En en azından bir dilim tatmak için elinden geleni yapıyor.
Oh hayır, görünüşe göre Anne'in burgeri masanın her tarafına dağılmış. Ama belki de bu onun işini daha da kolaylaştırır. İşte bu. Bazen başımıza gelen aksilikler iyi bir şeye dönüşürler. En pirzolaya ulaşıyor. Ah, ne kadar sulu. Neyse, en hamburgerlerini yedi. Ama görünüşe göre şu ana kadar yarışmamızda Britney önde gidiyor. Ne? Sadece bir yemek mi? Ne kadar tuhaf. Acaba orada ne var? Vay be, bu fondü çikolata çeşmesi. Burada ne kadar çikolata var? Britney çatalını çikolatayla yıkadı. Bu şekilde çok daha fazla çikolata alamazsın. Ama yine de bu hiç yoktan daha iyidir. Evet, böyle bir tat uğruna çok çalışmaya değer. Şimdi en bu çikolatayı çubuklarla tatmaya çalışacak. Hmm, ne kadar lezzetli. Nancy muhtemelen en şanslı olanıdır. Bu kaşıkla ne kadar çikolata alabileceğine bir bakın. Ah evet. Hmm, durun bir dakika. Benim bir fikrim var. İşte böyle dikkatlice. Benim daha hiç icadım işe yarıyor. Üzgünüm kızlar ama çeşme teknik işler için kapalı. Bu lezzetliydi. Vay be, görünüşe göre Britney şimdi Nancy ile birinciliği paylaşıyor. Pekala kızlar, çatal bıçaklarınızı hazırlayın. Şimdi yeni bir yemek denemenin zamanı geldi. Bu sefer kahramanlarımız ne alacak? Vay be, şu kocaman Skittles tabağına bakın. Görünüşe göre Nancy bu lezzetli bonibonlardan bir kaşık almaya hazır. Aa, ne kadar lezzetli. Ay, ağzına ne kadar şey sığıyor. Nancy bu Skittles'ları hızlıca yiyor. Bence pek çok insan böyle lezzetli bir kahvaltı yemeği reddetmezdi. Tamamdır. Aferin Nancy. Evet, kaşıkla Skittles yemek en kötü seçenek değildir. Değil mi? Şimdi bakalım Britney ve çatalı nasıl işe yarayacak? Evet, çatalla kaşıkla olduğu kadar çok Skittles alamıyor tabii ki ama yine de hiçbir şeyden iyidir. İşte böyle yavaş yavaş çataldan çatala ve süper, Britney de işini bitirdi. Geriye sadece en kaldı. Ya bu nasıl bir şey? Ya belki böyle. Hayır, işe yaramıyor. Hadi. Evet, oldu. Pekala, bana gel, bana gel. Ay. Oh hayır Britney. Aa, yıldızlara bakın. İyi misin? Of. Ya böyle olacağını kim bilebilirdi ki? Affedersin En ama bu sefer şanslı değilsin. Yine.
Peki üç deyince açtık. Vay be, mısır. Britney hemen mısırını çatala dikiyor. Evet, tatma zamanı. Evet, bu çok lezzetli ve bu lezzetli şeyi bir kez denedikten sonra duraması imkansız. Kızların sadece kıskanması kalıyor. Çatalla mısır yemek çok kolay ve çok rahatmış. Harika iş çıkardın. Şimdi Anne'in sırası. Tamam, belki böyle olur. Hayır, çok zor. Belki böyle. Ya bu da olmuyor. Aa, dur bir dakika. Ya eğer... Ne düşündü acaba Anne? İşte bu çok iyi bir fikir. Böylesi daha kolay. Vay canına, böyle çok kolay ve elleri hiç kirlenmiyor. Aferin Anne, süper. Harika. Cidden mi? Kaşıkla mısırı nasıl yiyeceğim? Belki böyle kazımayı deneyebilirim. Veya böyle. Of, işe yaramıyor. Ay! Üzgünüm Britney. Bu mısır çok kötü. Of ya. Yine kazanamadım. Cihazlarınız hazır. Hadi bakalım. Vay be, bakın burada kaç tane cips var. Siz cips sever misiniz? Ben bayılırım resmen. Bunu yorumlarda yazın. Siz hangi cipsleri seviyorsunuz? Oo, görünüşe göre cipsleri çatalla yemek çok da kolay değilmiş. Ama bir tanesini böyle alabiliriz. Hmm, çıtır çıtır. Harika, bu şekilde bir kere de çok fazla cips yiyemezsin. Ama bazen zevk gelmek ister. Görünüşe göre en çubukları alıyor ve başardı galiba, aldı cipsi. Evet, ne kadar lezzetli. Şu cips kulesinin ne kadar çabuk kaybolduğuna bakın. Aferin En. Şimdi senin sıran Nancy. Böyle almaya çalışacağım. Ah, hayır, Nancy'nin evi masanın her tarafına uçtu. Ya belki böyle olur. Hadi, hadi lütfen kaşığıma işte gelin. Aptal cipsler. Ve böyle söyleyelim. Yaşasın Britney, hak ettiği zaferden dolayı tebrik ediyoruz. Gümüş madalya Nancy için. Ve üçüncüsü tabii ki En alıyor üçüncü yeri kızlar. Hepiniz harikaydınız. Üzülmeyin.